Çorum İskilip ilçesinde terör örgütü PKK mensupları ile çıkan çatışmada şehit olan jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Dokumacı'nın adını taşıyan bir futbol turnuvası düzenlendi. Çorum'un İskilip ilçesinde Türkiye'nin en büyük kulüpleri Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor taraftarları arasında bir futbol turnuvası düzenlendi. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesi kırsalında terör örgütü PKK mensupları ile çıkan çatışmada şehit olan jandarma astsubay Kıdemli Çavuş Emre Dokumacı'nın adını taşıyan futbol turnuvası yaklaşık 1,5 ay sürdü. Turnuvada kullanılan formalar AK Parti Çorum Milletvekili Avukat Oğuzhan Kaya tarafından temin edildi. Turnuvaya dört büyük takımın taraftarlarının oluşturduğu takımların yanı sıra İskilip İlçe Jandarma Teşkilatı'nda Ay Yıldızlı forma ile milli takımı temsilen katıldı. Turnuvada finale yükselen Trabzonspor ve Galatasaray geçtiğimiz cumartesi günü İskilip Şehit Mikail Kayı Stadyumunda kupa için karşı karşıya geldi. Karşılaşmadan Galatasaray 2-1 üstünlükle ayrıldı. Kupa töreninde turnuva organizatörü İskilip Gücü Başkanı Nihat Armutçu bir konuşma yaptı. Armutçu, şehidimizin adına yakışır çok güzel bir turnuvayı geride bıraktık. Katılım sağlayan takımlarımıza, taraftarlarımıza ve bütün herkese şükranlarımı sunuyorum dedi.
İlk iki maçından galibiyet alamayıp sonradan açılarak kalan 3 maçını kazanan turnuvanın ilk olan, Türkiye'de ilk olan, İskilip'te ilk olan bu turnuvanın şampiyonu Galatasaray takımını da kutluyoruz.
Galatasaray takım kaptanı Bayram Yıldırım ise takım olarak çok iyi mücadele ettik ve kupamızı aldık. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Ağrı Doğu Beyazıt'ta şehit olan jandarma astsubay Kıdemli Çavuş Emre Dokumacı'nın manevi ismine düzenlenmiştir. Bu vatan için canlarını feda eden şehitlerimize ve gazilerimize minnettarız. Böyle güzel bir organizasyonda bizleri bir araya getiren Nihat Armutçu hocamıza çok teşekkür ederiz diye konuştu.
Teşkilatına hep beraber kuvvetli bir alkış yapıyoruz şöyle.
Konuşmaların ardından Gençlik ve Spor Çorum İl Müdürü Cemil Çağlar kupayı Galatasaray taraftarlarına teslim etti.
Müdürüm, Sayın Başkanım, Galatasaray takımı da şöyle bir güzel jest yaptı.
Galatasaraylılar ise müsabakada kazandıkları birincilik kupasını Şehit Emre Dokumacı'nın ailesine armağan etti. Şampiyonluk kupasının Şehit Emre Dokumacı'nın eşyalarının bulunduğu odasında muhafaza edileceği bildirildi.
Şampiyonluk kupasını ki Trabzonspor'da şampiyon olsaydı aynı jesti yapacağını konuşmuştuk maçtan önce.
Şehidimizin odasında ailesi tarafından ömür boyu saklanılmak üzere şehidimizin ailesine kupa hediye ediyor şampiyon takımımız. Şehidimizin babasını, annesi olan halasını, ağabeyisini buraya alıyoruz bu şekilde. Evet, kupayı şehidimizin ailesine veren şampiyon ve böylelikle gönüllerin şampiyonu olan Galatasaray'ı tekrar kutluyoruz efendim.